Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım ve bugünkü videomuzun konusu da ders çalışma günlüğüm. Bugün hafta sonu günlerden cumartesi ve ben tekrardan ders çalışıyorum ve size ders çalışma günlüğü çekmek istedim. E, hafta sonu nasıl çalıştığımla alakalı videolar çekmiştim ama T Y T ile alakalı birkaç iş yapacağım için, e, birkaç <laughs> görevim olduğu için onları da size göstermek istedim. Arkadaki resme bayılıyorum bu arada. Yeni duvar kağıdım ve çok seviyorum. Siz bu aralar neler yapıyorsunuz? E, okulunuz nasıl geçiyor? T Y T çalışabiliyor musunuz? E, verim alabiliyor musunuz? Böyle genel bir dertleşme yorum kısmı yapabiliriz aşağıya. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Sorunuz varsa bana eğer ki onları da sorabilirsiniz. Bugün neler yapacağımdan bahsedeyim. Bugün yapacağım ilk şey T Y T Türkçe denemesi çözmek. E, bunu da videonun içerisinde kontrol edip biraz bakarım. E, bakarız netlerimize. Bu zaten kolay olan serisinden. Daha sonrasında ortaya gidiyor. Sonra en sonunda zora doğru gidiyor. Bu kolay olan serisinden zaten. Daha sonrasında ise bu aralar yanına hiç ayırmadığım bir kaynakla devam edeceğiz. üç dört beşin T Y T Matematik Soru Bankası. Bu kitap o kadar işlevli ki şu an benim için. Biz T Y T Matematiği işliyoruz ve en son nereye yapmışız hatta onu da göstereyim. Aralarında asal, e, EBOB tarzında şeyleri yazmışız ve hepsini buradan kursta işlediği için hepsini buradan tekrar ediyorum. Daha sonrasında sayı problemlerini çözüyorum ortada bir yerlerde. Çünkü bunlar da önemli. Ve bu yıl e, fonksiyonlarla alakalı biliyorsunuz ki bazı şeyler var ve o yüzden fonksiyonlar kısmını da çözmeye çalışıyorum şu şekilde. Çünkü fonksiyonlar T Y T'nin en önemli kısımlarından biri ve fonksiyonları halletmem gerekiyor. O yüzden şu anda bu kitabın üç farklı yerinden üç farklı şekilde yararlanıyorum. O yüzden çok faydalı ve T Y T matematik için kime danışsam hep bu kitabı öneriyordu. O yüzden ben de üç dört beş ile başlamak istedim. Bayağı da yararlı oldu. Hem problemleri hallediyorum, hem en başına temel kavramları hallediyorum, hem de fonksiyonları hallediyorum. O yüzden çok yararlı oluyor. Ben şimdi T Y T Türkçe denemesi çözmeye başlayayım ve bu video içerisinde size Türkiye genelinde bir denemeden bahsetmek istiyorum. Yani çok yararlı olacağını düşünüyorum. Ben zaten hemen <laughs> katıldım ama sizlerin de katılmasını istiyorum ki rakiplerimi görebileyim diye. Ondan da bahsedeceğim zaten. Ben şu T Y T Türkçe denemesini çözüp hemen geliyorum. Evet, ben şimdi denemeyi bitirdim ve toplamda otuz üç dakikada çözdüm. Şu şekilde işaretleyelim. otuz üç dakikada bitirdim ve şimdi denemeyi sizinle birlikte kontrol edeceğim. Hemen kontrol edelim. Biraz kamerayı aşağı indirirsem eğer ki daha rahat görebilirsiniz belki. Cevap anahtarı burada. Bunu hemen şöyle açalım. Kontrol edeceğim. C, A, B.
A, E, altı A, yedi Bursa. Her zamanki gibi ne yanlış? Dil bilgisi yanlış.
sekiz Edirne, dokuz Adana, on Edirne,
Ceyhan bir paragraf hangisine değinilmemiştir ile alakalı bir paragraf bu şekilde. Bu yanlış. yirmi bir Adana. Ya değiştirdiğim yanlış çıktı. Bakın. Görebiliyor musunuz? Adana yapmıştım. Sonra Ceyhan'a çevirdim.
on altı Ceyhan, yirmi yedi Bursa, yirmi sekiz Edirne, Adana, Edirne, bir Adana, otuz iki Adana.
Ve toplamda altı yanlış, bir boş. Yani biraz aslında fazla. T Y T Türkçe net hesaplama. Ben net hesaplayamadığım için. Bence biraz fazla. otuz üç doğru. Yani aslında otuz üç doğru güzel ama altı yanlış çok. otuz bir buçuk net. Çözdükçe daha çok düzeleceğini düşünüyorum ve şu anda hani kurstan bir dahakine artık sabahları çözmeye <laughs> karar verdim. Ve aslında normal denemelerime göre iyi ama kolay bir denemeye göre otuz bir buçuk net kötü. Şimdi denemeyi hallettiğimize göre ben T Y T matematik çözmeye başlayacağım ama bundan önce sizlere çok çok küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Belki bu bahsedeceğim şeyi biliyorsunuzdur çünkü Instagram hikayemde de paylaşmıştım. Eğer ki duymamış olan varsa, bilmeyen varsa bu denemeyi kaçırmamasını istiyorum. Çünkü ben bu denemeye girdikten sonra e, bu denemeyle alakalı sonucumu falan paylaştığım zaman bu denemeye nasıl girdin diye büyük ihtimal çoğu kişi soracak. Bu kadar fazla kişinin sormaması için ve bundan habersiz kalmamanız için e, bunu anlatmak istedim. <laughs> Arkası kapanmasın artık. Tamam. Anlatmak istediğim şey üç dört beş yayınlarının Türkiye'de eş zamanlı bir şekilde yapacağı Türkiye geneli T Y T denemesi. O kadar geniş kapsamlı ki ve bildiğiniz her şey tamamıyla Ö S Y M'nin kurallarına uygun. Giriş saati mesela atıyorum haberlerde her yıl görüyoruz ya işte sınava geç kaldı, kapılar kapandı, giremedi tarzında. Bunda da mesela aynı mantık geçerli. Ondan sonra kimse alınmayacak ve sınav ücretiniz, e, o kadar çalışmalarınızın hepsi boşa gidecek gibi düşünebilirsiniz. Size bildiğiniz Ö S Y M'nin kalemliği gibi bir kalemlik verecekler. E, hani bu şekilde kalem veriyorlar, silgi veriyorlar, kalem tıraş veriyorlar, onları verecekler. E, şeker verirler mi bilmiyorum ama direkt verecekler ve her şey Ö S Y M'ye uygun bir şekilde otuz bir Aralık gününde gerçekleşecek bir sınav. Bence acayip önemli. Çünkü buna seksen bir ilden katılım sağlanacak ve ben bu denemeyi öğrendiğimden beri bütün arkadaşlarıma yazıyorum. üç dört beşin Türkiye geneli T Y T denemesi varmış biliyor musun? Hadi katıl sen de, belki aynı okula düşeriz falan. Böyle bildiğiniz çok geniş kapsamlı bir şey. Yeriniz on beş Aralık'ta belirlenecek yanlış bilmiyorsam ve başvuru linkini de aşağıya koyacağım. Kesinlikle katılın. Eğer ki başvuru linkinde halledemediğiniz bir kısım olursa Ee, bana da yazabilirsiniz bu arada. Tanıdığım blogger arkadaşlarımın hepsi katılıyor. Tanıdığım arkadaşlarım katılıyor. Herkese önerdim çünkü ve herkes katılıyor. O denemenin de kontrol videosu gelir zaten. Katılan kişi sayısı çok fazla. Hem mezunlar katılacak buna, hem on ikiler katılacak, hem on birler katılacak. Düşünsenize ne kadar geniş kapsamlı ve Türkiye genelinde bir deneme olduğunu. Tanıdığımız bir sürü hoca soru yazarlığını yapıyor arkadaşlar. Mesela atıyorum Eyüp B ya da Kenan Kara. Yani hep bildiğimiz hocalar bu denemenin soru yazımını üstleniyorlar ve bence harika bir şey. Eğer ki yani kendinizi Türkiye genelinde görmek isterseniz sıralamanızı kesinlikle katılmanızı öneriyorum. Ya sadece sıralamanızı görmek de değil. Çünkü gerçekten sıralamanız çok kötü gelebilir ama şunu görmeniz önemli. Mesela alıştığınız bir şeyden korkmazsınız ve Ö S Y M aslında stresinizi ve heyecanınızı ölçüyor ya. Mesela atıyorum bir okulu veriyorlar size. A okulu mesela, orası çıkıyor ve o okula gidiyorsunuz. Sınıfa bir giriyorsunuz, hiç tanımadığınız yüzler var. Kimse tanıdığınız değil. Hiç kimseyle bir iletişiminiz yok. Dağıtan kişi, yani başınızdaki öğretmen tanımıyorsunuz. Hiç kim, ya okulu bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ve aslında deneme tamamıyla size bunu hazırlıyor. Yani o yeni bir ortamda bulunma, çevrenizdeki kimseyi tanımama, o zaman kavramı, her şeyi bu şekilde idare edebiliyorsunuz. Bence en önemlisi o. Yani ben gerçekten derece yapayım diye girmiyorum bu sınava. Hani yeni bir ortam nasıl olacak, insanlar nasıl çözüyor, insanların seslerinden rahatsız oluyor muyum? Bu tarz şeyleri görmek çok önemli. Tabii ki sıralamada ikinci planda. Umarım ki bu denemeyi siz de benden duyup hemen şimdi kaydolmaya gidersiniz. Aşağıya zaten başvuru linkini koydum. Oradan da kaydolmayı unutmayın. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım ki yararlı olmuştur. Şimdi ise T Y T matematik çalışacağım dedim. Şimdi burada bugün ne yapacağım? Buradan kesir problemlerine başlayacağım. Ee, kesir problemleri içinde benim şu şekilde bir defterim var. Bunun ön kısmına normal T Y T kısmını not alıyorum. Arka kısmını şöyle çevirdiğin zaman da problemlerle alakalı küçük kısımları not alıyorum. Buraya da şimdi kesir problemleri not alacağım ve e, bu kitaptan çözmeye başlayacağım. E, ilk kısımlardan çözecek miyim? Burada ilk üç testi çözmüştüm. Şu şekilde bir dakika göstereyim size kamerayı çevirip. Şimdi bu kitap zaten biliyorsunuz üç dört beş. E, hatta gireceğimiz yayınla aynı zaten T Y T matematiğini buradan çözüyorum. E, hocalarımız da hep öneriyordu. Zaten buradan ilk üç testi şu şekilde çözdüm. Ve şimdi şu testim kaldı. Klasikleşmiş sorularda. Daha sonrasında Ö S Y M tadında sorular var. Bu iki testi halletmek istiyorum bugün. Ve kesir problemleriyle alakalı bir video izledikten sonra da şunu yapmak istiyorum. Şu ilk testi çözmek istiyorum. Sayı problemlerindeki bütün e, Ö S Y M tadında soruları bitirmedim ama normal klasikleşmiş soruları bitirdim. Hatta bunu dün çözdüm ve şu soruyu çözemediğim için sinir olmuştum. O yüzden azıcık yırtılmış olabilir. Baştaki şuradaki ilk iki testi çözeyim.
Bu şekilde çıkmış sınav sorularını çözünce kendimi acayip motive olmuş hissediyorum. Bunu daha önce şu şekilde göstereyim bir dakika. Mesela bu da aynı şekilde. Yani kolay biliyorum ama e, çözdüğüm zaman, çünkü mesela iki bin yirmi yakın bir tarih ya da T Y T iki bin on sekiz yine yakın bir tarih. Bu tarz sınav sorularını çözünce kendimi gerçekten çok motive olmuş hissediyorum. Umarım ki normal kendi sınavımda da, yani Y K S iki bin yirmi dörtte de bunları çözebilirim. Kesir problemleri için video izleyeceğimi söylemiştim ama şimdi gerek olmadığını fark ettim. O yüzden direkt ilk testi çözeceğim için çok basit, yani bunu hani ortaokul bilgisiyle bile yapabileceğimi düşünüyorum. O yüzden e, video izlemeden direkt testini çözmeye karar verdim. Evet, selamlar. Ben şimdi T Y T matematik çalışmamı bitirdim ve hemen dinlenmem gerekiyordu. O yüzden kahvemi aldım ve bu şekilde çikolatalarımı aldım. Bunlara bayılıyorum çünkü acayip kolay bir atıştırmalık ve çok güzel bir atıştırmalık. Çikolata ve narın uyumu çok güzel. Çikolatayı az severim, narı da çok severim. Birbirine acayip güzel dengeliyor ve acayip güzel tadı. Yanına kahveyle ve acayip güzel. Ne yapsam ben, yemek kanalı falan mı olsam ya? Bence <laughs> potansiyel var. Şimdi <laughs> bunları yerken analitik geometri çalışacağım. Yani analitik geometriye ben zaten çalıştım ama bu çaptaki soruları ben çok beğendim ve genel bir konuyu tekrar etmek istediğim için, çünkü bu formüller arada bir beynimden uçup gidiyor. <laughs> O yüzden bunlardan e, çalışacağım. İyime geçeceğim. Burada Burada da küçük bir çalışayım dedim. Zaten çok fazla hani bir şey yapmayacağım çünkü kafam yoruldu. T Y T matematik, T Y T Türkçe denemesi. Bir de on birinci sınıf şu an şey çözüyorum. Analitik geometri eğimi çözüyorum. O yüzden artık yoruldum yani. Bu kısmı tamamlayıp daha sonrasında bitirmeyi düşünüyorum. Analitik geometri çalışmayı bitirdim ve e, birazcık ses geliyor olabilir. Kendi sesimle olabildiğince çok bastırmaya çalışacağım ama e, dışarıda şu anda gelin alma töreni var. Yani bayağı çalgılı, sazlı mazlı. O yüzden acayip çok ses geliyor. Camların hepsi kapalı olmasına rağmen ev gümbür gümbür <laughs> sallanıyor sesten dolayı. E, şimdi analitik geometri çalışmayı bitirdim ve e, bu şekilde bugünkü çalışmamı da bitirmiş oldum. Sustular. Yaşasın. Hemen konuşmam lazım.
Devam <laughs> ediyorlar. Arada hiç mola yok ya. Hiç mola yok. Neyse. Bugün çalışmamı da bu şekilde bitirmiş oldum. Ee, bu videoda bence çok çok önemli bir e, şeyi söyledim sizlere de. Denemeyi söyledim. Yani bence bayağı önemli ve e, katılırsanız eğer ki size bayağı faydasının olabileceğini düşündüğüm bir deneme. Ben kendime katılıyorum. Zaten sınavdan önceki günde video çekerim. Bakalım belki aynı yerlerde oluruz. Hiç belli olmaz. Belki sınav hakkında, başvuru hakkında herhangi bir e, sorunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Zaten başvuru linkini aşağıya bırakacağım. Oradan da başvurabilirsiniz zaten. Ve bu şekilde videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalıma videolarını arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka videoda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.